Sevgili dostlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok önemli ve yakın vadeli bir konuda hakkında bilgi vereceğim. Bu sebeple bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Avrupa'da yaşanan geniş çaplı elektrik kesintileri ve bunun Türkiye'ye etkisini anlatacağım arkadaşlar. Tabii astrolojik olarak anlatacağım. Bu bir teori ya da ihtimal değil. Neden? Çünkü gerçekleşmiş ve kayıt altına alınmış bir olaydan bahsediyorum. 28 Nisan 2025 itibariyle İspanya, Portekiz, Belçika ve Fransa'nın bazı bölgelerinde aynı anda elektrik kesildi. Toplu ulaşım durdu, internet bağlantısı çöktü. Bazı bölgelerde GSM şebekeleri devre dışı kaldı. Şu an Avrupa'nın birçok ülkesinde teknik ekipler bu olayın nedenini çözmeye çalışıyor. Ancak ilk veriler olayın klasik bir trafo patlamasından veya yerel bir şebeke arızasından ibaret olmadığını bize gösteriyor. Uzmanlar yüksek voltaj hattındaki senkronizasyon sorunları, manyetik titreşimler ve hatta siber saldırı ihtimalleri üzerinde duruyor. Yani bu olay teknik olarak bir hata değil, bir sinyal gibi okunuyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin elektrik sistemlerinin kalbinde olan İspanya ve Belçika gibi ülkelerde bu kadar yaygın bir kesinti yaşanması artık bazı şeylerin kırılma eşiğine geldiğini gösteriyor. Peki sadece Avrupa'da mı kalacak? Hayır. Çünkü Türkiye 2015'ten bu yana Avrupa ile kesin senkronize çalışan bir elektrik ağına sahip. Bu da demek oluyor ki Avrupa'daki bir frekans bozulması ya da şebeke çöküşü Türkiye'yi doğrudan etkileyebilir. Ama biz bu işin astrolojik arka planına bakalım. Çünkü gökyüzünde 2025 Mayıs ve Haziran ayları için ciddi bir uyarı var. Ve birazdan size göstereceğim transit haritalarda bu kopuşun zamanlaması çok net. Türkiye'de ne zaman olur? Hangi tarihlerde risk en yüksek? Tüm detaylarıyla sizlere şimdi anlatacağım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gökyüzüne bakalım. Çünkü bu tarz sistemsel çöküşlerde sadece teknik veriler değil, gezegenlerin pozisyonları da zamanlamayı belirliyor. Ve bu zamanlamalar öyle rastgele değil. Özellikle 2025 Mayıs ve Haziran aylarında oluşan bazı gökyüzü dizilimleri sadece elektrik sistemlerini değil, altyapıyı, veri akışını ve toplumsal dengeyi bile etkileyebilecek güçte.
Önce 12 Mayıs'a bakalım. 12, 13, 14 Mayıs civarı. Bugün Ay Akrep Burcu'ndayken Uranüs'le karşıt açıya giriyor. Normalde bu açı bir kişinin iç dünyasında sarsıntı yaratabilir. Ama burada mesele bireysel değil, toplumsal. Bu söylediğim günlerde arkadaşlar Avrupa haritasının sinir uçlarına dokunan bir etkileşim var. Ufak ama dikkat çekici. Ardından 27 Mayıs'a geçiyoruz. Bugün Güneş, Merkür ve Jüpiter Boğa burcunda kavuşumda ve Uranüs'e oldukça yakın. Bu da şunu anlama geliyor. Beklenmedik gelişimlerin patlak verme ihtimali çok yüksek. Ve bu sadece teknik bir kesinti değil, toplumsal güven algısını da sarsacak türden. Ama asıl kritik gün 11 Haziran. Gökyüzü bu tarihte adeta bir gerilim hattına dönüşüyor. 11 Haziran dediysem 9, 10, 11, 12, 13, yani bu süreç içinde. Gökyüzü bu tarihte tam bir gerilim hattına dönüşüyor. Boğa burcundaki Güneş, Merkür ve Venüs, Aslan burcundaki Mars ve Kova burcundaki retro Plüto ile birbirine baskı yapıyor. Bu klasik bir tek kare açı kalıbı. Yani sistemin dengesi o kadar sıkışıyor ki bir yerde kopmak zorunda kalıyor. Ve bu kopma tam da enerji, teknoloji ve altyapı başlıklarını temsil eden burçlarda yaşanıyor. Bu tarih Türkiye'nin doğum haritasında altyapıyı ve iç dengeyi gösteren bölgelere kare açı yapıyor. Yani gökyüzü sadece Avrupa'ya değil, Türkiye'de bu tarihlerde hazır ol diyor. Son olarak Haziran'ın sonlarında, yani 23, 24, 25, 26, yani Haziran'ın sonlarında Yengeç burcuna geçen Güneş, Merkür ve Venüs bu sefer Balık burcundaki Satürn ve Neptün'le açı kuruyor. Bu daha çok bilgi karmaşası, iletişim aksaklığı ve manipülasyona açık bir süreci işaret ediyor. Yani elektrik gitmese bile <laughs> algı gidebilir. Özetle 12 Mayıs'ta uyarı, 27 Mayıs tetikleyici, 11 Haziran ise kırılma günü. Yani 12 Mayıs'ta değilsem 12 Mayıs civarları 9, 10, 11, 12, 13, 27 Mayıs, Mayıs'ın son haftaları 24, 25, 26, 27, 28, 29, 11 Haziran ise yani 11 Haziran önü ve arkası kırılma günü. 25 Haziran civarı da yani Haziran'ın sonları 24, 25, 26 ve sonları oluşacak bilgi dağınıklığının başlangıcı olabilir. Şimdi bu öngörüler ışığında ne yapmalıyız sorusuna geçelim. Peki bu kadar bilgi bize ne anlatıyor? Sadece ne olacağını bilmek yetmez. Ne yapacağımızı da bilmemiz gerekir. Öncelikle şunu bilmeliyiz.
Türkiye Avrupa elektrik ağına bağlı ama kendi içinde izole olabilen bir sisteme sahip. Yani Avrupa'da bir çöküş olursa bu doğrudan Türkiye'yi vurmaz ama geçici dalgalanmalar, yerel kesintiler ve bölgesel arızalar yaşanabilir. Bu yüzden özellikle 11 Haziran haftasında kritik altyapı noktalarında, büyük şehirlerde, sanayi bölgelerinde ani kesintilere karşı önlem alınmalı. Ev seviyesinde ise jeneratör, taşınabilir şarj, haberleşme için radyo gibi küçük önlemler hayat kurtarabilir. Ama işin astrolojik boyutu daha derin. Çünkü burada sadece elektrik kesintisi değil, sembolik olarak da bir kararma, bir duraksama, bir içe çekilme var. Yani bu süreç aslında bize hayatı biraz yavaşlatmamız, dışarıdaki kaosun içine çekilmeden iç sesimizi duymamız için de bir fırsat sunuyor. Haziran'ın ortaları, yani 10, 11, 12, 13 Haziran sadece elektriğin değil, zihinsel enerjinin de koptuğu bir gün olabilir. O yüzden bu süreçte sosyal medya, dijital bağımlılık, bilgi kirliliği gibi konulara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü gökyüzü bir şeyleri susturduğunda aslında başka şeyleri duymamız için zemin hazırlar. Ve biz bu farkındalığı kurabilirsek sadece teknik olarak değil, ruhsal olarak da hazırlıklı oluruz. Arkadaşlar, bu videoda anlattıklarım bir kehanet değil, bir hazırlık çağrısı. Tıpkı gökteki bulutları okuyarak yağmurun yaklaştığını anlamak gibi. Haziran ayı yaklaştıkça bu transitin etkisi daha da netleşecek. Ben bu süreci yakından takip edeceğim ve yeni gelişmeleri yine sizlerle paylaşacağım. O yüzden bu videoyu kaydet, paylaş ve süreci birlikte izleyelim. Unutma, bilgi güçtür ama hazırlık fark oluşturur. Ve her zaman olduğu gibi Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, astrolojiye sağlam bir temel atmak, gerçekten derinlemesine öğrenmek isteyenler için Türkiye'de tek olan bir eğitim başlatıyoruz. Bu eğitim 3 ay sürecek, haftada 2 gün olacak ama bildiğiniz klasik astroloji eğitimlerinden değil. Doğum haritası yorumlamanın ötesine geçiyoruz. Temel seviye astroloji eğitiminin içinde arkadaşlar, sağlık astrolojisi, kriminal astroloji, aklın çalışma sistemi ve dodegram tekniği ile kişilik analizi de var. 1000 sayfaya yakın arkadaşlar PDF ders notları verilecek. Zoom üzerinden online olacak. Her ders 3 saat arkadaşlar. Ders kayıtları sizde kalacak. Ömür boyu izleyebileceksiniz. Bu sadece bir astroloji eğitimi değil. Aynı zamanda kişisel gelişim ve farkındalık yolculuğu. Ramazan'dan sonra Nisan ayında başlıyoruz arkadaşlar. Kontenjanlar sınırlı. Bu bütün eğitimin ücreti 11.000 lira arkadaşlar. 2 taksit imkanı da var. Kayıt için hemen WhatsApp'tan mesaj atın arkadaşlar. Eğer gerçekten astrolojiyi hakkıyla öğrenmek istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın.